Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yayınladığı bir videoda gençlere seslenerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin proje üretmediği söylemlerine karşı yapılan büyük projeleri saydı.
Sevgili gençler, bu ülkede hakkında en fazla kirli kampanya yapılan kişi benim. Ne diyorlardı? C H P çalışmıyor. Kılıçdaroğlu'nun projeleri yok. Var efendim var. İktidar değiliz ama projelerimiz var. Binlerce projeyi belediye başkanlarımız hayata geçirdi. Örnek mi istiyorsunuz? Sayayım. Dünyada aynı anda on metro projesini yürüten tek şehir İstanbul. Dünyanın en büyük üçüncü uluslararası projesi olan Expo Hatay'a geliyor.
Hatay'da yapılan HADO ve EXPO projelerinin de dahil edildiği bu videoya AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Şanverdi tepki gösterdi. Şanverdi daha önce Beyzade F M T V'de yaptığı açıklamada Expo'yu eleştirmiş ve paranın boşa harcandığını söylemişti.
iki bin yirmi bir ile insanları kandırıyor. Expo iki bin yirmi birin ben buradan açıklama yapmasını bekliyorum. Evet, çağrıda bulunuyorum. Expo iki bin yirmi birin Hatay'a, turizme ne kadar faydası olacak? Bunun incelemesini yaptınız mı Sayın Lütfü Savaş? Kaç tane turist gelecek? Ne kadar para harcayacaksınız? Bunların maliyeti ne olacak? Nereye koşuyorsun kardeşim? Nereye koşuyorsun? Milyarları harcıyorsun. Hatay halkının parasını harcıyorsun. Ama Hatay'a ben buradan iddia ediyorum, Expo iki bin yirmi birin Hatay halkına hiçbir faydası olmayacaktır.
Şanverdi sosyal medyadan yaptığı paylaşımda Expo'nun Hatay'a hiçbir katkısının olmayacağını ve Dünya Futbol Şampiyonası gibi bir organizasyon olmadığını, sadece üç yüz dönüm üzerine kurulacak olan Ağaç Çiçek Böcek Fuarı olduğunu şöyle ifade etti. Sayın Kılıçdaroğlu dünyanın en büyük üçüncü uluslararası projesi olan Expo Hatay'a geliyor demiş. Sayın Lütfü Savaş Hatay halkını sadece kandırıyor. Hatay susuzluktan kırılıyor, yollar çukurdan çamurdan geçilmiyor ama Hatay Büyükşehir Belediyesi hala bu sevdadan vazgeçmiyor. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Lütfü Savaş, Expo iki bin yirmi bir Medeniyetler Bahçesi Fuarı'nı eline Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Lütfü Savaş, Expo iki bin yirmi bir Medeniyetler Bahçesi Fuarı'nı eline yüzüne bulaştırdı. Beyzade F M'de fuarın Hatay'a fayda getirmeyeceğini, milyonların çarçur edildiğini açıklamamızın hemen ardından ne hikmetse Sayın Savaş apar topar fuar tarihini erteleme kararı aldı. Hatay halkını uyarıyorum. Expo iki bin yirmi bir Dünya Futbol Şampiyonası gibi bir organizasyon değildir. üç yüz dönüm üzerine yapılacak ağaç çiçek böcek fuarıdır. PARANA sahip ÇIK Hatay, dedi.